Tabii ki hoş geldiniz dedim ama tabii ki çok da hoş gelmediniz. Evet. Çok e, çirkin bir olay yaşandı geçtiğimiz gün. Sizden dinleyelim ayrıntılarını isterseniz.
Ee, maalesef üç gündür e, bu olayla yatıp kalkıyoruz.
Üyeniz neler yaşadı?
İnanın üç gündür hani baş ağrılarımı dindiremiyorum bu olaydan kaynaklı. Biliyorsunuz burnu kırıldı şu an meslektaşımızın.
Evet, evet.
Bugün, hatta bugün gelecekti.
Buradan çok geçmiş olsun diyoruz.
E, bugün o da katılacaktı programa.
Evet. Hı hı.
Nefes almakta zorlanıyorum dedi. Hast, tekrardan hastaneye gitmek zorunda kaldı. Özellikle bizim mesleğimiz, meslektaşlarımızda olan şiddet olayı artıyor. Emin olun gündeme gelmeyen bir sürü şiddet olayı var. Darp olayı var. E, bir kısmı işte medyaya dile getiremiyoruz. Ya da işte sosyal medya üzerinden bir baskı kuramıyoruz. E, bu sebeplerden dolayı gündeme getiremiyoruz. Ama bu bizim için artık bir şey oldu. E, bir önem meselesi oldu.
Evet.
Veteriner Hekimler Odası olarak, bir e, meslek büyüğü olarak ben bunu kendime bir görev edindim. Ve bu konunun da sonuna kadar gideceğim. Ne yapılması gerekiyorsa yapılacak. Avukatlar aracılığıyla ne yapılması gerekiyorsa yapılacak. Hukuki anlamda süreç takip edilecek. Tabii bu hukuki anlamda süreç takip edilirken de diğer yandan ne yazık ki e, veteriner hekimlerimiz sağlıkta e, şiddet yasası kapsamında değiller. Hatta ben e, hekim, doktor arkadaşlarımızla bir aradayken onlar şunu söylediler. Dediler ki ya bizim sağlıkta şiddet yasası kapsamı genişletilsin diye konuştular. Ben de dedim ki veteriner hekimler sağlıkta şiddet yasasına dahi değil. Biz onun için uğraşıyoruz, siz genişletilsin diye uğraşıyorsunuz.
Evet.
Yani mes- e, bu konuda e, çok büyük bir ayrımcılık yapıldığını tekrardan söylemek istiyorum. Burada sadece hayvan sağlığıyla ilgilenmiyorsunuz. Siz burada e, toplum sağlığını ilgilendiren işler de yapıyorsunuz. Çevre sağlığını ilgilendiren işler de yapıyorsunuz ki e, siz bir canlıya dokunabiliyorsunuz. Haliyle bir sağlık işi yürütüyorsunuz. Maalesef üç bin üç yüz elli dokuz sayılı Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda yer almıyor. Yani sadece bir torba yasaya bakar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece bir torba yasaya on ikinci maddesine, biraz önce saymış olduğum üç bin üç yüz elli dokuz sayılı kanun on ikinci maddesine sadece veteriner hekimler de dahildir ibaresinin eklenmesi yeterli olacaktır.
Çok basit.
Evet. Bunu hani e, rastgele bir kelime olarak söylemiyorum. Veteriner hekimlerin neden eklenmesi gerektiğini de sizlere söylüyorum. Yani siz geçen yıl işte iki bin yirmi üç yılında hastası öldü diye veteriner hekimimizi darp eden e, maalesef insanlar oldu. Ya da e, bir gıda denetiminde kamu görevi yürüten bir meslektaşımız darp edildi. Mezbahanede görev esnasında bu iç organ, yani bu sakatat, karaciğer, bir ciğer meselesi yüzünden, karaciğer yüzünden imha edilmelidir dediği için bıçaklanarak öldürüldü. Siz bunu o yasa kapsamına neden almazsınız? Hani evet kendimizde de eksiklikler buluyoruz. Neden eksiklikler buluyoruz? Biz bunu mecliste bir vekille anlatırken empati kurmasını bekliyoruz veteriner hekim. Mecliste veteriner hekimimiz bile yok. En büyük eksiklerimizden bir tanesi bu.